Bugün Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz bünyesinde açılan karate kursumuzdaki dört yüz tane çocuğumuzun e, karate kuşak e, kuşanma törenine biz de eşlik ettik. İlimizde çeşitli branşlarda açmış olduğumuz kurslarda yaklaşık beş bin tane çocuğumuza sporun e, değişik branşlarında eğitim vermekteyiz. E, bu anlamda hem valilik olarak hem Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak e, sizler de yakından takip ettiği gibi hem okul sporlarında hem e, bireysel ilimizdeki devam eden liglerde, amatör liglerde hemen hemen tüm branşlarda sporun tabana yayılması, sporcu sayısının arttırılması, lisanslı sporcularımızın müsabık e, turnuvalara katılan, bölgesel liglere katılan takımların artması noktasında yoğun bir çaba içerisindeyiz. Geleceğimizin güçlü, sağlıklı nesiller üzerinde yükseleceğinin farkındayız. Dolayısıyla çocuklarımızın sporla bütünleşik bir hayatının olmasına çok özel önem veriyoruz. Bu konuda e, ilimizde de açmış olduğumuz kurslara çok yoğun bir ilgi var. Bu anlamda bizler de e, gereken her türlü e, özellikle malzeme desteği konusunda da tüm kulüplerimize de gereken desteği yapıyoruz. Buradan benim çağrım tüm velilerimizin, çocuklarınızın mutlaka bir spor dalında yeteneği vardır. Lütfen onlara gelin. Bizim buradaki hünerli işini seven arkadaşlarımıza teslim edin ve çocuklarınızdaki hem mental hem zihinsel hem fiziksel hem disiplin anlamındaki pozitif gelişmelere sizler de şahitlik edin ve çocuklarımızın sağlıklı bir eğitim hayatı, aile hayatı, sosyal bir ortamı noktasında sizler de destek olun. Bu konuda tüm kurslarımız, tüm branşlarda velilerimize açıktır.
Kuşak terfi törenimize hepiniz hoş geldiniz.
Bugün burada Muş Gençlik ve Spor İl Müdürümüz bünyesinde karate kursumuzun dört ayın sonundaki karate terfi töreni, kuşak terfi töreni bugün gerçekleşmiş bulunmaktayız. Sayın Valimizin teşrifleriyle dört aydır yoğun bir emekle, bir çabayla burada gençlerimiz her gün gelerek burada karate kursumuza başarı gösterdiklerinden dolayı yaptığımız sınavda başarılı olan dört yüz tane sporcumuzun karate kuşak terfi törenleri bugün gerçekleşmiş bulunmaktayız.
Tebrik ediyorum. Derya tebrik ederim. Evet, tebrik ediyorum. Aramıza giriyor.
Aynı bu şekilde yan yana sıra. Sıra.